Merhaba arkadaşlar. Ben Gülsen. Sağlıklı ve mutlu günler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizler öğlen yemeği yapıyoruz. Ne yemeği yapıyoruz Necla abla?
Domatesli pilav.
Evet.
Bizlerde o çok sevilir.
Bizim Iğdır'da çok sevilen bir yemektir, değil mi?
Tabii. Allah rahmet etsin. Annem çok yapardı.
Biz Azerbaycan Türklerinde çok sevilen bir yemektir bu.
Evet. Bizde pilav değişik çeşitlerde yapılabiliyor. Birisi domatesli pilav. Belki herkes de yapabiliyordur da.
Biz anne. Hı hı.
Annemde gördüğümüzü biz yapıyoruz.
Aynen öyle.
Ama tadı güzel oluyor. Paylaşmak istedik.
Evet. Şimdi soğanı doğruyor ablam.
Evet.
Domatesler doğranacak mı?
Tabii onlar da doğrulacak.
Tamam.
İster robottan geçirilir, ister doğranır. Ben doğrayacağım
Tamam, çok iyi. Çok iyi. Şimdi soğan doğrayalım. Evet arkadaşlar, ablam soğan da doğradı.
domatesi.
Ay aman, domatesi. Öf, yine kafam karıştı. Yine saçmalamaya başladım.
Saçmalık değil ya. Olur mu?
Kaç tane domates doğradık? Bayağı doğradın değil mi?
Valla 4-5 tane doğradım.
Hı hı, belli.
Domatesler de maşallah çok güzel.
Evet, benim çayım da orada. <laughs>
<laughs> Yazın bu kadar güzel olmamıştı kız.
Domates değil mi?
Ama maşallah çok güzel böyle.
Allah sağlıkla yedirsin. Evet arkadaşlar, soğanı her zamanki gibi kavuruyoruz. Herkesin yaptığı gibi diyeyim. Şöyle ya, sıvı yağda, az bir yağda kavuruyoruz. Az da değil, güzel bir yağ konmuş. Pardon. Domatesimiz burada. Bu kadar domates katılacak. Çok nefis oluyor bu yemek. Tavsiye ederim. Evet, soğan kavruldu. Şimdi domatesini döktük değil mi?
Kavruldu, evet. Aha, yanmadan soğanı da pişirelim.
Aynen. Domatesini.
Hı hı. Soğan yanmadan domatesi de koyalım. Beraber pişsinler.
Tamam.
Sonra suyunu koyacağız.
Ay, bitti. Tuzunu katıyoruz değil mi?
Bir tatlı kaşığı kattım.
Hı hı.
Sonra bakacağım tuzuna.
Tamam.
Hemen fazla olmasın.
Bayağı domates de ezildi.
Hı hı.
Şöyle nasıl nereye çektiysen. Şöyle. Bayağı güzel oldu.
Hı hı.
Şimdi
Şimdi suyunu...
ne kadar su?
Şimdi bardak ölçüsü veremiyorum. Ben çok kötüyüm. Göz alışkanlığı, el alışkanlığı, öyle alışmışım.
Anladım. Şimdi suyunu katacak. Bakalım ne kadar katacak göreceğiz.
Soğuk su koyuyorum.
Tamam.
Sıcak değil. Henüz pirinci koymadığım için soğuk su.
Anladım. Ama
Bu kadar yeter.
pişmezse tekrar ekleyeceğiz değil mi?
Tabii tabii. Üzerine o zaman kaynar sıcak sudan çok az.
Tamam.
Soğuk su koyulmaz ona artık.
Tamam, yani ölçülü gideceğiz.
Tabii ben şimdi bunun ağzını kapatacağım.
Tamam.
Kaynamaya başlasın. O zaman pirincini koyacağım.
Tamam.
Dur bir tadına bakayım.
Tamam. Aa, kapağı çeksene. Ha. Tuzuna mı bakıyorsun şimdi?
Tuzuna bir bakayım.
Tamam.
Bence iyi.
İyi, tamam o zaman.
Koydum tuzunu. Ay dedim sen dolaba. Pirinci önceden yıkayıp ıslatmıştım.
Tamam.
Şimdi onu tabii.
Suyunu süzdün. Tamam. Domatesli pirinç pilavı yapıyoruz arkadaşlar. Bizim oralarda çok yapılır. Biz annemden, en azından rahmetli annemden öyle gördük. Şu tabağı da bir önümüzden çekersen görürüz. Ha.
Şimdi kaynamaya bıraktık.
Kapağını kapatıyorum.
Tabii kaynayınca kısık ateşe alacağım.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, ablam ocağın en küçük gözüne ve kısık ateşe koymuş. Şöyle daha tam pişmemiş ama aman buhar tuttu. Daha tam pişmemiş. Pişmesi için kısık ateşte. Arkadaşlar, ablam turp doğramış. Ben tabii o bölümde başka bir işte uğraşıyordum. Neyle uğraştığımı şimdi size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu benim turşum. Bu çok güzel oldu. 5 kiloluktu, çok güzel oldu. Ama 5 kilolumun bir tanesi bozuldu. Neden bozuldu? Kapağı güzel değilmiş. Benim dikkatimden kaçmış. Kapağı güzel kapanmadığı için hava almış. Hava aldığı için de çok kötü olmuş. Yumuşamışlar. Yani bayağı kötü olmuştu. Düşünün, sarımsak bile yumuşacık olmuştu. Eriyordu. Üstü de kef gibi bir şey olmuş. Böyle çürümüş. Kötü olmuştu. Lütfen buna dikkat edin. Ben tecrübelendim. Siz de dikkat edin. Kapağınıza dikkat edin. Kapanmıyorsa o kapakla sakın yapmayın. Yani ben kapandı zannettim ama kapanmamış demek ki. Dikkatinizden kaçmasın. Benim kaçtı, sizin kaçmasın. Buna dikkat edin lütfen, ne olur.
Kontrollü gitmek lazım.
Yoksa çok güzel turşu oluyor. Şöyle ben bir tane küçüğünden alacağım. Şöyle. Bakın.
Kütür kütür.
Duydunuz değil mi sesi? Taş gibi. Çok güzel. Kütür kütür.
En güzeli 1 litreliklere.
Yeni kapak.
Tabii kullanılmamış kapakta daha güzel oluyor.
En güzeli o. Haklısın Necla abla.
Hiç bozulmadı çünkü
Aynen öyle. Pilavımızın yanında şimdi bunları tüketeceğiz. Necla abla sen ne yapıyorsun?
Salata da yapıyorum. Pilavın yanında iyi gidiyor.
Çeşitlemeler. <laughs> Şimdi sizinle bir şey daha paylaşacağım. Turşu suyu. Geçen gün bir arkadaşımız gelmişti. Ona ikramda bulundum. İçine de 2 tane salatalık koydum. Yiyince dedi sen beni şeye götürdün. Ortaokul yıllarıma, ilkokul yıllarıma götürdün. Hakikaten aynı tat. Ben turşu suyu içemiyordum. Şimdi rahatça içebiliyorum, tüketebiliyoruz. Bunu kardeşim için hazırladım. O içecek. Ben içtim. Ablam içtin değil mi sen de?
Ben de içtim. Çok güzeldi.
Nefis bir tat.
Gerçekten çok
Kaçırmayın derim. Şu kavanozumun biri bozuldu, biri oldu. Biri çok güzel oldu. Boşalttım ben küçük kavanozlara. Dolaba aldım. Çünkü bunun ağzını açtık mı muhakkak dolaba gitmesi lazım. 5 kilolu da ben dolaba koyamayacağıma göre küçük kavanozlara boşalttım, dolaba koydum. Evet, ablam salatalık doğuruyor, domates doğuruyor.
Pilavın yanında iyi güzel gidiyor çeşitlemeler.
Artık ne canı isteyen onu yesin. Turşu seven turşu yesin.
Tabii canım.
Turp tüketmemiz gerekiyor mevsiminde.
Tabii.
Biz mevsiminde tüketmeye çalışıyoruz.
Her şeye faydalı. Trigliserite filan.
Aynen. Eline emeğine sağlık Necla abla ya. Yine bugün çok uğraştın.
Allah razı olsun. Olsun.
Allah razı olsun.
Allah yemek nasip etsin. Ağız tadı versin.
<laughs>
Evlerimize bereket versin inşallah.
Evimizin aşçısı Necla abla.
Olsun. Ben seviyorum.
Evet. Mutfağı seviyorum.
Yemek yapmayı seviyorum. Mutfağı seviyorum.
Aynen.
Halimden de belli.
Niye? Ne var halinde?
<laughs>
Balık etli, balık etli.
Yok canım, balık atı mı olur? Biraz var kilomda, Allah sağlık versin abi.
Boş ver, Allah sağlığını bozmasın.
Sağlık her şeyin başı.
Aynen.
Memnunum halimden.
Bu kadar. Bizim bir arkadaşımız vardı. O bayağı kiloluydu. Hep öyle derdi. Ben halimden memnunum. Geriye önemli değil.
İnsan kendiyle barışık olması lazım.
Ha, aynen. Aynen.
Mutlu olmak istiyorsak elimizdekilerle yetinmeyi öğreneceğiz.
Evet. Çok doğru.
Herkes için geçerli bu.
Herkes için. O bizim semaver yine bağırıyor.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Semaverimizin sesi belki güçlü çıkıyor ama biz çayı çok seviyoruz. Her saniye biz çay içiyoruz. O yüzden bize çaydanlık demlik de yetmiyor artık.
Semaver de.
Allah sağlık versin, yiyip içelim.
Amin.
Sağlık, huzur, mutluluk versin, yiyip içelim.
Amin. Amin. Allah herkesin önüne bereket, sağlık versin.
Amin, amin inşallah. Galiba malzemeler bitti.
Yeter o kadar.
Bir de yanına ev yoğurdu çıkarırız. Şu an çıkarmayalım.
Tabii.
Çıkarırız. Süper olur. Pilavımızın sonunu da bir görelim. Pilav pişti galiba.
Evet. İşte ben şimdi kontrol ettim.
İyi, eline emeğine sağlık.
Altını kapatacağım.
Süper.
Allah'ım ağız tadı versin inşallah.
Evet arkadaşlar. Şimdi sofrayı kuruyoruz. Yemek yiyeceğiz biz. Öğlen yemeği. Hadi bakalım sofraya. Evet arkadaşlar. Biz şimdi yemeğe başlıyoruz. Afiyet olsun. Necla abla, sevgi.
Teşekkür ederiz.
Ablam da şimdi gelir. Ben de oturacağım. Sizlere sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sofranız bereketli, hayatınız huzurlu, mutlu olsun.
Amin.
Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın, sağlıklı ve mutlu, huzurlu kalın inşallah. Hoşça kalın.